Ara öğün yapma zorunluluğu olan hastalıklar aslında hamilelik dönemi bir hastalık dönemi değildir. Kişinin en sağlıklı, en mutlu geçirmesi gereken dönemdir. Fakat ara öğün yapmadığı takdirde birey hamilelik dönemini rahat geçiremiyor. Günlük kalori alımı hem anne hem bebeği koruyor. Ara öğün yaparak da kan şeker seviyesini korur ve sağlıklı bir beslenme planı sağlamış olur hamile birey. Bunun yanı sıra diyabet, insülin direnci, tip bir diyabet dediğimiz insüline bağlı diyabet, e, tansiyon hastalığı, kolesterol yüksekliği, hipertiroid veya hipotiroid gibi tiroid hastalıkları ara öğün yapmadan günlük sağlıklı beslenme planı sağlayamazlar. Aynı zamanda çocukluk çağı da ara öğün yapmak için önemlidir. Ara öğün yapmayan bir beslenme planıyla büyüyen bir çocuk sağlıklı ve dengeli büyümüş olmaz. Ee, buradan yola çıkarak özellikle hamilelik dönemi diyabet, hipotiroidi, hipertiroidi, kolesterol yüksekliği, tansiyon hastaları ve çocuklar ara öğün yapmakta yeterli ve dengeli beslenmiş olurlar.